Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, size şu anda e, aldığım kolay montajlı e, telefon ekran koruyucu camının montajının nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok basit bir şekilde e, üzerine koyup jelatini çektiğinizde işlem yapılmış oluyor. Şu an bizimkinin camı kalkmaya başladığı için yeniliyoruz. Şimdi eski camı kaldıralım. Eskiyi kaldıralım. Evet, şimdi camımızı bir temizleyelim. İçinden çıkan kağıtlarla. Şöyle ekranımızda toz falan kalmasın. Ekranımızı lekelere karşı temiz ama yine de temizleyelim. Kurutalım ekranı. Şöyle bir bakalım, bir şey var mı? Sanırım temizlendi ekran. Şimdi uygulayabiliriz. Şu şekilde telefonu yukarıya gelecek şekilde üzerine oturtuyoruz. Zaten telefona uygun olduğu için oturuyor yerine. Sonra koyuyoruz masaya ve şuradan tutarak jelatinini çekiyoruz. Kendiliğinden yapışıyor ekran şu anda. Evet, uygulamamızı bitirdik. Son hali bu şekilde. Ee, kolay montaj aparatlı cam filmini şu şekilde koyduk, çektik. Hemence uygulamamızı bitirdik. Son hali böyle.